İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yasa dışı tütün mamülü üretim ve satışına yönelik yurt genelinde SİS-2 kod adlı operasyonlar yapıldığını belirtti. Buna göre Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın da katılımıyla düzenlenen operasyonlarda çok sayıda tütün ürünü, makaron ve makaron doldurma makinesi ele geçirildi. Toplam 457 şüpheli hakkında da adli işlem yapıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılan ortak değerlendirmede 37 milyon TL'lik vergi kaybının önüne geçildiği belirlendi. Operasyonlara katılan personeli tebrik eden Bakan Yerlikaya, kaçakçılıkla ve kaçakçılıklarla mücadele etmek, kayıt dışı ticaretin önüne geçmektir. Elektronik eşyadan tütün ve alkole, tarihi eserden akaryakıta birçok başlıkta kaçakçılıklara yönelik operasyonlarımız hız kesmeden devam ediyor, dedi.